Zeynep Sey'in ilk kitabı Solucan imza gününde Bursalılarla buluştu. Kitabıyla büyük ilgi gören Zeynep Sey durumdan oldukça memnun kaldı. Solucan üçlemesinin ilk kitabı olan Umut, yazarın basılı ilk eseri ve kitabını umudunu kaybetmiş herkese ithaf eden yazar bir aşk hikayesini anlatıyor. Yazar Sey, basılı olan ilk kitabı olduğunu ve kitap seri olduğu için Şubat'ta diğer kitabının da raflarda yerini alacağını söyledi.
Basılı olan bir tane kitabım var şu an. Seri olduğu için ikincisini Şubat'ta çıkacak. Şubat'ın sonunda ikincisi çıkacak. Haziran'da üçüncüsü çıkacak. Yani sadece basılı bir tane var.
Kitaplar seri halinde mi gelecek?
Solucan seri. 3 kitaptan oluşuyor.
Kitabın içeriğinden bahseden yazar Sey, bir kızın üzerine kurulu olduğunu ve kızın hiçbir zaman umudunu kaybetmediğini söyledi.
Seriye bir tane kız var. Hiçbir şekilde hani yaşadığı hiçbir soruna rağmen umudunu kaybetmeyen bir kız. Ve etrafındaki arkadaşları, çevresi, ailesinin de herkesin bir derdi var. Ama bu derde rağmen hani herkes derdine rağmen hiçbir şekilde umudunu kaybetmiyor. Ve ben de gençlere işte umudu aşılamaya çalışıyorum. Karakterlerden yola çıkarak.
Bir internet sitesi üzerinden yazmaya başlayan yazarın sevenleri, yazarla karşı karşıya geldikleri için çok mutlu olduklarını söyledi.
Zeynep ablayı Wattpad'den tanıyorum. Onu çok seviyorum. Wattpad'de yazdığı Solucan kitabıyla çok fazla okunma aldı. Ve çok tatlı bir yazar. Yani onu çok seviyorum. Şu an burada olmaktan çok mutluyum.
Kendinden emin değilsen sevme, bensiz mutluysan hep hep öyle kal. Eğer her gece yattığın